Arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta kafamıza göre takılacağız. O ne lan? He, ben video çekerken bir bebek zombi gördüm. Üstünde altın set vardı. Altın seti aldım. Her yerde öldü. Ben de altın set aldım. Bakayım ne büyüler. Atılan cisim koruması, suya yatkınlık, altın, bu da normal. Aklıma bir şey geldi. Şu madenin ana bölgesini odunlarla kaplamak geldi aklıma. Belki sonradan bunları taşa da çeviririm. O geldi de odunum az kalıyor o zaman. Neyse. Yarısını yapalım, yarısını yapmayalım. Hava kararıyor. Şöyle bir şu havayı düzelteceğim. İnşallah ölmem. Kalkanım yanında mı? Yanımda. Az önce oyunda tam videoya başlayacakken madenden aşağı uçtum, zırhlara bir gram bile hasar gelmedi zırha. Şimdi bir aklımda bir harita oluşturmam lazım. Şurayı şöyle alsam, şuradan da şöyle alsam. Bak şöyle alıp dur. Şöyle alıp şöyle, bence odun yeter diye düşünüyorum. Ama ölmemem lazım. İyi oynamam lazım. Ölürsem büyük sıkıntı çünkü elmas setim var. İnsan mı inmesem mi, ineyim. İndim. Bir rahat bırakmadınız. Bir rahat bırakmadınız vallahi. Oo, kask çıktı. Daha yeni geldim, rahat bırakmadım. Hayır. Hemen videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen eşyalarımı aldım. Az önce oyun bug'a girdi. <laughs> Çok fena bir şey oldu az önce. Şöyle iki blok iki blok yapacağım. Şöyle iki blok. İnşallah yine ölmem diye düşünüyorum. Bence ölmem. Ölmeyeyim. Ölürsem krize gireceğim eminim. Yani ölürsem kötü bir şey olur diye düşünüyorum.
Hayır, karanlığa gitmeyeyim. Gitmeyeyim. Neden sudan nefret ettiğimi şimdi anlıyorum. Oğlum bir dur. Anam bir şey geliyor. Anam cin geliyor. Cin geldi. Kaçın. Vallahi cin geldi. Vallahi cin geldi. Bakın cin geliyor. Oğlum hoşt. Hoşt. Oğlum bak yürü. İskeleton bak seni de şimdi öldürürüm. İskeleton gel. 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 İskeleton. Dur. Dur. Anlaşalım. Dur. Oğlum bak seni kesmeyeyim. Aa ok çıktı. Adamı sinirlendiriyorlar ya. Öleceğim diye aslında çok korkuyorum. Çünkü ölürsem kötü olur. Elmas setliyim. Yani tam elmas set değilim. Altın setim. Ama işte ne diyecektim ya. Ölürsem kötü olacak bunun sonu. Aslında benim amacım buraları iki kat iki kat yapmaktı da. Şimdi iki kat yapacak halde değilim. Aslında yapacak haldeymişim. Hayır lütfen. Odunum bitti. Gayet de güzel örüyorum duvarları. Arkadaşlar nasıl öldüm ama. Bakayım ne kadar olmuş. Ha öleceğim. Kaç saniye olmuş? 5 dakika. Saniye diyorum ya, 5 dakika. Çıkardığım sesi duydunuz mu? Hemen odun kasalım. Ama buralarda da çok fazla orman ya da odun kasmak için bir yer yok. Derken yanımızda hemen ormanın olması çok komik olur. Aa, love. Kendime bir tane şey yap, iki tane kova yapıp bir su, bir tane de şey alsam. Burası da benim sınırsız su kaynağım olsa.
At beni sev. Beni sev. Sev beni. Çocuğun da var bak. Çocuğun da sever benim. Teşekkürler sevdiğin için. Ama eğerim yok. Eğerim yok. Eğer, bu. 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 Bak dur. Kardeşim dur. Oğlum bir dur. Oğlum dur. Oğlum bak. Şimdi sen var ya. Dur diyorum. İsmimi de değiştirdim arkadaşlar. Imposter yaptım. Aa, ben bunun çocuğu vardı değil mi? Benden kaçıyor. Özür dilerim. <laughs> Yes, öldürdüm. Çok mutluyum. Aa, bir dakika ya. Ben ağaç kasmaya gidiyorum. Neden eve geri gidiyorum ben? Arkadaşlar öldüm. Öldüm. Deli gibi öldüm. Ama az önce çok komik öldüm. Aa, kömür. Hemen şuradaki kömür istasyonuna gidiyorum. Kömür istasyonu, beni bekle. Kömür var mı kardeş? Neyse, bedavaya kömür de bulduk. Bu madene ineceğimize burada bulduk kömürü. Öf, fazla çıksın ya. Lütfen fazla çıksın. Oo. Zaten kömür fazla çıkıyor hep. Derken eskiden 20 tane kömür çıkıyordu. 15 tane çıktı ya. O sırada ben 20. Oğlum nasıl lan? Nasıl oluyor bu? Keşke şuraya ama olsaydı uçardım. Koyun, seni öldürebilir miyim? Teşekkürler. Yeni tarif kilidi açıldı. Göz at tarif kitabı. Şunu koy şuraya. İnşallah ormandan cin gibi bir şey çıkmaz. Oğlum bak ben buradan tırstım.
Bak. Orada beyaz bir şey vardı. Ben gidiyorum. Vallahi ben gidiyorum. Neyse video bitince ben odun kasarım. Artık video bitince kasacağım. Gidemem. Orada beyaz bir şey gördüm. Gidemem. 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 Hayır. Beyaz bir şey görmedim Mehmet. Beyaz bir şey görmedin. Beyaz bir şey görmedin sen. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok Minecraft'ta. Belki görmüş de olabilirim. Bence görmedim ya. Ben neden beyaz bir şey göreyim? Neden göreyim? Oğlum bu ses ne? Yok yok, ben bu Minecraft'ı video bitsin, ben bu Minecraft'ı bitireceğim. Artık oynamayacağım. Oğlum beyaz bir şey gördüm. İnşallah Herobrine değildir. Oğlum ağaç kasayım diye gittim. Yaptığım şeylere bak. Ben şöyle şurayı şöyle kapatayım. Bence sonra bunun arkasında böyle durayım daha mantıklı. Bir de Herobrine arkamda merhaba <laughs> diyor. Ama Herobrine gelse şurada yazılar çıkardı ya. Oğlum bilmiyorum. Belki şu koyunlar falan bana saldırır. Ne geliyorsun? Yok tamam. Bizim her zamanki koyun. Dışarı çıkmaya da korktum artık. Acıktım da. Biraz sandık kurcalama yapalım. Sandıkları kurcalayalım. Öf, hatırlıyorsunuz mu? Eskiden tam buraya kadardı. Tam böyle bu çizgiye kadardı eşyalarımız ama artık dın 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 dın. Şu elmas kazmayı bırakacağım şimdi, ölürüm falan. Sarı boyamız var mı? Yok. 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 Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. İnat. İnat yapıyorum. Gitmeyeceğim oraya. Orada mavi boya vardı. Gitmeyeceğim. İnat yapıyorum. Vallahi inat. İnatçıyım ben. Gitmeyeceğim. Bu ne bu ne bu ne. Bebek gibi davranıyorum.
Yok gitmeyeceğim ben. Eminim gitmeyeceğim. Değil mi? Gitmeyeceğim. Oğlum kaç tane koyun var lan burada? 3. Oğlum bak şöyle bakarken şurada bir şey gördüm. Ama Minecraft'ın açıklamasında Herobrine kaldırıldı yazmıyor mu? Bilmiyorum, YouTube'dan bir videoda görmüştüm. İnşallah öyledir. Canım sıkıldığı için böyle yapıyorum. Aa, bir dakika. Ben seviye 11'dim. Seviye 5'e düşmüşüm. Aa, yağmur yağmasın. Yağmurdan ben korkuyorum. Şimşekler çakıyor. Herobrine'lar geliyor. 5-6 tane Herobrine yanıma geliyor. Sonra ölüyorum. <laughs> Ben şu tarlayı mı yapsam? Tarlayı yapacağım. Ama kovam yok. Sanki benim kovam vardı ya. Evet, benim kovam vardı. Ne oldu kovama? Aslında madene inip şey mi alsam? Arkadaşlar ben burada kapatayım. 13 dakika olmuş. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.